Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Diyarbakır Dicle Barajı'ndayız. Bir mağaraya girdik arkadaşlar kardeşimle beraber. Şimdi size mağaranın içini göstereceğim. Delikleri görüyorsunuz. Dicle Barajı'nda bir mağara. Şöyle tavan yukarı gidiyor. Şöyle içi böyle geniş. Gördüğünüz gibi dibe kadar gidiyor orası. Bakalım isterseniz bir ne var. Flaş açmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bakın. Burada da bir delik var. Yukarı doğru çıkıyor. Yatmam gerekiyor. Bakın. Görüyorsunuz. O tarafa doğru ilerliyor herhalde. Büyük ihtimalle. Ama evet. Evet arkadaşlar, barajdan barajın kalıntıları bunlar. Pet şişeleri falan. Öyle mağaranın çıkışı burası. Burada bir delik var, yukarı kadar çıkıyor. Girelim bakalım. Şöyle bakın. Zorlanıyoruz bayağı bir dar. Şöyle nasıl yapmışlarsa görüyorsunuz. Şöyle bir oyuk var. Parlayan materyaller var arkadaşlar burada. Parlayan materyaller var. Işık vurunca. Şöyle gidebildiğim kadar gideceğim arkadaşlar. Zorlanıyor insan. Öyle görüyorsunuz işte girişi yukarıdan kapatmışlar arkadaşlar. Giriş yukarıdan kapanmış. Buradan yukarı çıkıyor tepeye kadar. Şöyle göstereyim size. İniyorum. Yavaş yavaş. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi kafamızı vurmadan yavaşça çıkmaya çalışıyoruz. Şurada da aynı şekilde bir delik var. Gidiyor. Evet, girişi böyle. Bu da girişi arkadaşlar. Tekneyle geldik buraya.
Evet arkadaşlar, şu anda mağaradan çıkıyoruz. Size mağaranın çıkışını göstereceğim. Şöyle tekneyle geldik. Bulunduğumuz yer şu da girdiğimiz mağara arkadaşlar. Şu şekilde sadece tekneyle gelebilirsiniz buraya. Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenip kanala abone olup bana destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla, hoşça kalın.